Şaka Şaka kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eğlenceli ve bir o kadar ıslak bir oyunla beraberiz. Bugün abimle oyun oynayacağım. Soruları bize yengem soracak. Kafamızı ise büyük abim Sinan abim batıracak. Şimdi o zaman oyuna. Hazırsanız yengem soruları sormaya başlasın.
Evet, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sorulara geçiyoruz. Kim daha abisini çok seviyor?
Şimdi yerine göre değişiyor, o yüzden şöyle bir alalım sizi.
<laughs>
Bazen bu, bazen bu.
Ama ben hep yanındaydım. Yazıklar olsun sana ya. Vallahi ben seni her koşulda destekliyordum ya.
Su damlıyor üstümüze.
Abi yazıklar olsun.
Tamam.
Bundan sonra sevmiyorum seni ya.
İyi geldi bu sıcakta ya.
İkinci sorumuza geçiyorum. Kim daha yaramaz?
Vallahi bu cimcime biraz daha yaramaz.
Ben yaramaz değilim ama usluyum, ben oturuyorum hep. Ben yaramaz değilim.
Peki, kim daha üşengeç?
O da yerine göre. O da yerine göre. <laughs>
3 oldu batıyorum ya.
Peki, kim daha şımarık?
Tabii ki de. Bizim cimcimemiz, bir tanemiz biraz şımarıktır.
Kim daha çok babasını sever?
Şuna bak.
Babası.
Yani bu babacı. Kim daha çok annesini sever?
Vay.
Bu anacığı. Gel.
Evet, gelelim diğer sorumuza. Kim daha tutumlu?
Para harcamayı sever bizim kıvırcık.
O zaman diğer soru. Kim daha çok para harcar?
<laughs> Çıkarma abi.
Ne yapıyorsun lan sen? Oha!
<laughs> Kendisi bayılır para harcamaya, bayılır.
Oha!
Kendisi para harcamaya bayılır o yüzden.
Peki, kim daha çok akıllıdır?
O da yerine göre değişiyor yani.
Sıla bak.
Değişiklik gösteriyor tabii ki de. Tamam, kalk, kalk, kalk.
Her zaman.
Oğlum Sıla.
<laughs>
Ne diyeyim abi ya valla. Burada bana şey yapılmıyorsa ben bir şey bilmiyorum.
Abi saçını düzelt.
Sıla dur ya.
Evet, o zaman bir sonraki sorumuz. Kim daha çok dışarı çıkar?
Cimcimenin öyle bir şansı olmadığı için pek fazla.
Geri batıracağım
Aslında bayağı bir
Kafası içinde kalıyor.
zannettim.
<laughs> tutardım da. Biraz nefes sorunu var.
Peki, kim daha çok annesini dinler?
Dinler. Vallahi bizimki anneci. Bu da ara sıra dinliyor aslında.
Ya
Tamam. <laughs>
sevmeyeceğim abi ya. Sevdikçe ölüyoruz gidiyoruz ya.
Peki kim daha çok annesini dinlemez?
Yerine göre değişti o da. Tamam, çıkın bakayım. <laughs>
O zaman bir sonraki soru. Kim daha çok doğayı sever?
Bu biraz daha doğayı sever. Yani bu biraz yaramazdır o konularda.
Doğayı kirletiyor.
<laughs>
Yürü git lan.
Peki. Kim daha çok hayvanseverdir?
Kırıldı galiba.
Saatlerce kalabilirim, burnum ağrıyor. <laughs>
Kıyamam. Peki. Kim daha çok sportiftir?
Oh, maşallah var ya, maşallah var.
Göm göm bunu göm.
Bunu göm biraz görsün bunu.
Lan ben
Ya spor denilince bizim sülalede akla Hikmet geldiği için
Gülme lan.
Evet, sonlara doğru gelelim o zaman. Kim daha çok ev işlerine yardım eder?
bizim erkek biraz hantal, ilk başta da söylemiştik.
<laughs> Boğuldu. Peki. Kim daha çok alışverişe yardım eder?
Ben markete giremiyorum.
Şimdi akşamları Hikmet çıkıyor. Bizim evde akşam çok ihtiyaç karşılanıyor o yüzden.
<laughs>
Bir daha video çekeni de.
Evet baba.
O zaman son soru. Kim daha çok ailesine önem verir? O zaman şimdi...
Hayır. Hayır.
Plan buydu.
Bir daha video çekeni de. Buna ihtiyaç duyanın da. Sen görüşeceğiz seninle. Sen bekle.
Gel arkamdan gel. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoyu likelamayı unutmayın.
Lan seni de videonu da.
Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumda bırakın. <laughs> Bay bay.